Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz videoyu da beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Bakın arkadaşlar, bunların ne kadar yaman olduğunu göreceksiniz şimdi. Bak, sadece el sallıyorum, nasıl geliyor bak. Bakın. <laughs> Şimdi biraz antrenman yaptıracağım ona. Bak. <laughs> Tuttu mu da bırakmıyor. Ya cidden inanmıyordum ama bunların kanında var böyle ya. Doğuştan hayvanlar. Biraz yamyamlık var yani şunlarda. Bakın. <laughs> Annesi gitti diye gitmeye çalışıyor ama. Şunun yanına gideyim bir dakika. Bakın, el sallayacağım, illaki gelir biri, bak bak. Şuna bak, şuna bak. Canavar ya. <laughs> Hafif böyle tüyünü çektiğinizde zaten saldırganlaşıyor. Şuna bak. <laughs> Maşallah. Bak bak. <laughs> Bakın. <laughs> Hepsi öyle bak, hepsi. Yani bunun üstünde bile dövüşecek, baksana şuna. Bakın tahrik ediyor beni bak. <laughs> Bak üçü birden ha. Bak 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 bak. <laughs> Ayağıma vuruyor bu sefer. Elimi çizdi.
Böyle böyle alıştıracaksınız dövüştürmek istiyorsanız. Biz dövüştürmüyoruz ama işte arada bir tutuşuyorlar falan. Hobi amaçlı besliyoruz böyle. Ama dövüştürsek herhalde yaman olur bunlar. Eğitim versek. Baksanıza. Bak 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 bak, görüyor musunuz? Acayip ısırıyor bir de. Hani böyle ufak olduğuna bakmayın. Hep elimi çizdi. Şunu da söyleyeyim, dün kümese yılan dadandı, öldürdük Allah'tan. Girer girmez gördük. Şuradaki delikten girdi. Burada öldürdük onu, yaklaşık bir metreye yakın vardı yani. Bir metrelik bir yılandı. Allah'tan erken fark ettik. Öldürdük onu da. Yani artık yavaş yavaş sıcaklar da başladığı için bu tür olaylar normal. Kükürt falan atıyoruz işte. Kükürt uzaklaştırıyor biliyorsunuz. Kükürt daha önce görmeyenler için onu da göstereyim size. Kükürt bu. Sarı böyle ağır bir kokusu var. Haşereler için falan iyi geliyor. Uzak tutuyor onları. Zaten bu hindiler görseydi yılanı büyük ihtimal öldürürdü ama havalar sıcak olduğu için yılanlar bayağı bir seri kaçabiliyor hemen. O yüzden biz kendimiz öldürmek zorunda kaldık. Bu da bizim diğer Hint horozu. Görüyorsunuz duruşu bayağı güzel. Ama şu turuncu horozu benzetiyor. Yaş olarak hem büyük hem daha tecrübeli. Geçen gün bizim bu horozla dövüştü. Bu köy horozu. Tabii ki o yendi de. Ama bu da az değil. Görüyorsunuz belki kafasında hep yara izleri var. Ya bu da çok böyle saldırgan bir hayvan. Psikopat bir hayvan yani. Yani buraya kimseyi sokmuyor. Yumurtayı almaya girdiğimizde falan saldırıyor hep.
Yani bugünlerde pek atraksiyon yaşayamıyoruz. Havalar ısındı malum. Ne çıkarsa da size atmaya çalışıyorum ben de. Ama büyük ihtimal bununla Hint horozu dövüşür bir gün. Dövüşürlerse de onları çeker atarım size. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.